Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün çok güzel bir e, bebek battaniyesi modeli anlatacağım. Hemen anlatıma da geçiyorum gördüğünüz gibi. Örmüş olduğum bir parçada e, devam ederken anlatacağım sizlere. Renk geçişindeyiz şu an. Farklı bir renge geçiyoruz. İpimi taktım. Bir kere tığıma doladım ve birli trabzan yapıyorum. Aynı zamanda alttaki ipi de yürütüyorum. E, bebek battaniyesini istediğiniz zincir çekerek ilk sırayı bu şekilde üzerine doladığınız ve de birli trabzanlarla tamamlıyorsunuz. Şu an ben e, üzerine doladığım birli trabzanlarla yapıyorum. Yalancı sık iğne de diyebilirsiniz. Farklı isimlerde de e, söylenen bir teknik bu da. Alt ipi yürütüyorum aynı zamanda. Dediğim gibi istediğiniz zincir üzerine bu işlemi yaparak ilk sırayı tamamlayacaksınız. Ben aralara beyaz renk kattım ki e, biraz modelimiz daha böyle ferah ve de sade dursun istedim. Yoksa renkler birbirine çok fazla karışacaktı ve de böyle güzel, hoş bir e, soft bir görüntü de elde edemeyecektik. Olabildiğince, olabildiğince tatlı böyle güzel renkleri tercih etmeye çalıştım. İlk sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. İkinci sıramıza gelirken köşeyi de anlatmak istiyorum. Bütün zincirlere battığımızdan emin olalım. Son köşedeyiz. Son ilmeğimizdeyiz. Onu da batacağız. Şimdi ön yüze geçeceğiz. İki zincir çektim. Geri döndüm. Modelin arka tarafındayız aslında şu an. Model arka taraftayken kuruluyor. Bir tane sık iğne yaptım üstüne alım almadan. Şimdi üstüne aldım. Batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Tekrar battım. Tekrar çektim. Aynı yere bu şekilde iki kere batarak çektik. Ve ilk küçük fıstığımızı hazırladık. Yanına hemen bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar yapalım. Doladık. Battık, uzattık, tekrar doladık. Tekrar uzattık ve hepsini birden çektik. Arada bir tane sık iğne var. Model kurulumu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Çok kolay. Yeni örgüye başlayan herkes yapabilir bu modelimizi de. Bir kere doladık, çektik, tekrar doladık, çektik ve üçünü bir arada örüyoruz. Aralarda bir tane sık iğne yapmayı unutmayın. Bir de bütün fıstıkları aynı sayıda yaptım. Yani kaydırma yapmadan hep aynı şekilde başladım. O yüzden hepsi de bir bütün halde böyle tek sıra halinde duruyorlar.
Evet, modelimizi bu şekilde kuruyoruz. İnşallah sizlere kısa ve keyifli bir örnek öğrete-, öğretebilmişizdir. Bakın böyle bir görüntüsü var. Çok da kolay dediğim gibi iki sıradan oluşan bir model. Birçok projenizde kullanabilirsiniz. Bebek hırkalarında, yeleklerinde, battaniyede, berelerde. Keyifli örgüler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.